Selamlar arkadaşlar. Bugün Metin2 TR'de Ezel serverında epsiz, yardımsız, tek başımıza sıfırdan başlıyoruz. <clears throat> Hiç daha şey kesmedim sizlerle kesmek için. Her aşamada ne yaptım, ne ettim sizlere göstereceğim. Uzun süredir PvP oynuyordum ben. Metin 2'den de bayağıdır da uzağım. Dedim ki eski Metin 2 tadını alabilir miyiz? Ben açık ve net söyleyeyim. Hani öyle oyundan çok uzak kaldığım için millet şu an belki 2 dakikada 10 level bile olabiliyor ama ben dediğim gibi tadını çıkara çıkara kasacağım, oynayacağım. Hani biz ayı safrası çıkınca sevinen tayfadayız. O yüzden hiç şey yapmayacağım. Acele etmeyeceğim. Belli bir levele kadar, belli bir yerlere kadar diyeyim daha doğrusu. Level kasarken göstereceğim ama onun dışında hani sürekli level kasarken göstermem. İki level olalım, sonra videoyu <clears throat> atlaya atlaya size gelirim ben. Bu arada yorumlarda yazın. Ezel'de oynayan var mı? Ezel serverında. Beraber arkadaş arkadaş 2 level olduk. Videoyu burada durduruyorum. Level atladıkça ben size dahil olacağım.
Siz yorum ata durun. Bir beğeni atıp durun. Hemen geliyorum ben 4 levelde. Tekrar geldim arkadaşlar. Bu arada <laughs> kendi adıma diyeyim, güzel bir haberim var. Benim bilmediğim için oyun bana böyle bir silah veriyormuş. Daha rahat kasmaya başladım. O yüzden <clears throat> neyse ki 4 level olduk. Şimdi 5 levelde görüşürüz. Tekrar selam arkadaşlar. 5 level olduk. Dediğim gibi şu kılıç çok işe yaradı. İşte biz de eskiden bununla sürünüyorduk arkadaş. Giderdik 200 gold elimize düşer. Hemen artı basardık. Neyse. Bir skill'leri de açıp geliyorum. Tekrar selam arkadaşlar. Öpüyorum sizleri. Tekrar geldim arkadaşlar. 6 level oluyoruz şimdi. 6 levelimizde olduk. Dediğim gibi 7 levelde görüşürüz. Siz de bu sırada beğeni alın. Tekrar geldim. 7 oluyoruz. Hop 7 level olduk. Görevlerle gitmeli miyim? Bilmiyorum. Şu anlık gitmeyeceğim. Ama gitmem gerekiyorsa bana yorumlarda yazın. Yani direkt oradan görevlerden gideriz. Neyse. 7-8 levelde görüşürüz. Tekrar geldim arkadaşlar. <clears throat> XP 93 şurada 8 olalım. Videoda da ölmekle. Vallahi öldük. Güzel. <clears throat> İlk ölüm diyelim. En azından videoda.
8 olduk. 9'da görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar kayda girmeseydim olmazdı. Hah, gitti zaten. <clears throat> Eskiden bunlar yoktu ya. Bak bak. Oraya gitmiş bak bak. Bak nereye gitti acaba? Çok iğrenç ya. Neyse biz devam edelim. Sakin sakin. Tekrar geldim arkadaşlar. 97 XP. Hop. 9 olduk. Almıyorum artık. Başta bunları satarım diye aldım da. Ay. Bunlara gerek yok. Zırhları ne kötü para ediyor. En azından artı basmak için falan kullanırız. Bunlar da süs eşyası. Ay, size konuşurken öldüm. Neyse. 10 levelde görüşürüz. Geldim arkadaşlar. Şimdi biraz <clears throat> yaratıklar fazla vurmaya başladı. Dedim bir artı basayım. Baktım. <laughs> Bendeki yetmeyecek. Birinden sağ olsun rica ettim. 500k verdi. Verdi vermesine ama sonra arkasından geldi bir bon getirdi. Üstüne geldi biraz da pot falan verdi. Buradan kendisine teşekkür ederim. Ya videonun içeriği yardımsızdı da bu başlangıçın hani o zor kısmını atlatmak için iyi oldu. Teşekkür ederiz arkadaşlar buradan. <clears throat> Neyse. Şimdi bunları artı 2 yaptım. Tek bir tane kalana kadar üçünü de en üste atacağım. Tek bir tane kalana kadar.
Ben geldim. Kasılma alanına gelmiştim de. Dedim ilk metin sizlerle beraber olsun. Ya böyle çok şey yapmayacağım ve videoyu bölmeyeceğim ama ilk metin diye bir göstereyim dedim. Sonra tekrar gideceğim. 10 levelde görüşeceğiz. Büyük ihtimalle galiba metinde de 10 level olacağız. Yok, yetmez. Şöyle ilk metinimizi kestik. Şu potları toplasak yeter. Gerisi kalabilir. Bakayım kalabilir. HPMP çıkabiliyor bazen. Hadi birazcık sizlerle şey yapalım. 10 level olana kadar videoyu kapamayayım.
Geldim. 11 olmak üzereyiz. <clears throat> Şunları da kestik mi alacağız. 11 olduk. 12'de görüşürüz. Hala videoyu beğeni atmayan, yorum yapmayanlar var. Bozuşacağız. Seviyorum sizleri. Geldim. Şöyle 12. Bunları da keselim. 13 levelde görüşürüz. Geldim arkadaşlar. Ha, ölmeden bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Bir şey konuşacağız. Durun mu? Gel bakayım şimdi. 13 olduk. Arkadaşlar 10 levelde verdiği sandıktan bu çıktı. Bir de şu vardı. Onu açtım. Yani çok zorlanmaya başladım levelde. Ben de böyle bir şey yapmak istedim. Çünkü item yok. İleride item olunca daha rahatlayacağız. Şu an item olmadığı için en azından biraz hızlandırmak adına açtım. Şunu belki fazlasını kullanmam. Ama şimdilik açtım. Neyse, görüşürüz. Tekrar geldim. 15 olmak üzereyiz. Hemen şurada hızlıca 15 olalım. Olamadık mı? 90 XP kaldı. O da güzel. Oy oy, 15'te olduk.
16'da görüşürüz. Tekrar geldim arkadaşlar. Bugünlük videoyu çok uzatmayacağım. Bir Bursalı olarak 16 levelde diyorum ki sonlandıralım. Son zaten yaratıklarım. Onları da keselim. Videoyu yavaştan sonlandıralım. Ya başlangıçta böyle biraz keyifsiz de olabilir. Tatsız olabilir. Ama dediğim gibi seri şey olsun. Hani böyle her şeyini görelim. Tadını çıkara çıkara oynayalım. Ya şimdi bir bon verdi. Bak bununla gidip HP'li itemler alıp daha mı rahat kassam diye düşündüm. Ya düşünüyorum şimdi dediğimiz gibi şey olmayacak. O yüzden dedim tadını çıkara çıkara yapalım. 16 levelde bugünlük bırakalım. En azından bu videoluk. Zaten video dışı sizden başka oynamayacağım. Yani XP anlamında diyeyim. Sizden başka oynamayacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum yapmayı, bana da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın gençler.